Antakyalılar bütün bu acıdan sonra çok iyi bir şey hak ediyorlar. Yani bütün motto, bütün aslında buradaki ekiplerin burada olma sebebi bu. Hakikaten o yüzden büyük bir şey var, enerji var.
Bu şekilde en az on on iki toplantı olur.
En az.
Ve bunların kimisi sadece peyzaj özelinde, sadece trafik özelinde, sadece dükkanlar özelinde.
En az.
Bu çünkü insanların en çok merak edeceği şey şu. Niye? Ben şöyle bakıyorum matematik olarak. Ya burası altı kattı, dörde indi. Benim evim nasıl halen yüz metrekare kalır?
Ha, evet.
Tamam.
Güzel.
Bunun formülünü bulduysanız ve insanlara bunu veriyorsanız daha az problem yaşanır hukuki bağlamda.
Evet. Ya çok çok güzel tespit.
Tamam.
Sadece burada şeyi söyleyeyim. Nasıl formül var? Öyle mucize yaratmıyoruz. Bunda mesela bin parça vardı. Biz bu kağıdı birleştirdiğimizdeki buna hamur diyorlar. O arkada kullanılmayan yollar, ara sistemler, bütün hepsi şekil dikdörtgen haline geldi ya.
Tamam. Çok iyi. Yani bu,
Çok bölünebilir hale geliyor.
bu herkesin hayatını kolaylaştıran bir şey olur yani.
O zaman o aynen.
E, biraz Antakya'nın da hani dikdörtgen e, sokakların olmadığı, yani eski çarşıya da baktığınızda aslında biraz daha böyle kırık e, durumlar var. Onu da burada hani otomatik bina formunda da zaten e, yerine getirmiş oluyoruz.